Merhaba arkadaşlar. Fikir Sepeti örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, çok pratik bir yöntemle karşınızdayım. Örgülerinizde e, veya başka bir şey bağlayacağınız zaman e, her yerde kullanabileceğiniz bir düğüm göstereceğim sizlere. Sihirli düğüm. Nasıl yaptığımı hemen anlatayım. Önce aynı renkteki iple yapacağım. İplerimi bu şekilde yan yana koyuyorum. Böyle tuttum arkadaşlar. Bu ucundan bu şekilde çevirip bir düğüm atıyorum. Bakın, bir taraftan bağladım. Şimdi bu uçtan tutuyorum. Buradan çevirip buradan bir düğüm attım arkadaşlar. İpim kısa kalmış, evet. Buradan bir düğüm attım. Bakın. Şimdi çektim. Çekiyorum. Bakın, asla açılmayacak bir düğüm oluştu. İsterseniz bunları dibinden kesebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Yine de açılmayacaktır. Bakın. Asla açılmıyor. Evet. Şimdi farklı renkte göstermek istiyorum. Daha anlaşılır olsun diye. Bir kahve, bir pembe ipim var. İplerimi bu şekilde koyuyorum. Buradan tuttum. Önce kahverengiyle etrafından bakın. Bu şekilde çevirip ikisini de içine alıp normal bildiğimiz bir düğüm attım. Sonra tuttum. Pembeyle, pembenin ucuyla etrafından çevirdim ve bir tane de burada düğüm oluşturdum. Evet. Şöyle çevireyim, bakın. Çekeceğim şimdi. Çekiyorum iki taraftan. Evet. Ne yapsam asla açılmayacak bir düğüm arkadaşlar. Çok pratik, çok kolay. Umarım yardımcı olabilmişimdir sizlere. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.